İyi misiniz?
İyiyim iyiyim, öyle bir üşüme gelmişti ama şimdi geçti.
Hayırdır, siz neden buradasınız?
Biz Hülya ile benim oğlanın kreşinde karşılaştık. Mahir'e uygun bir bina buldum. Onu söylemeye kafeye gidecektik. Oğlunuzu buraya bırakmaya gelmiştik. Çünkü Hülya sizin buraya geleceğinizi söyledi. Biz de önce buraya uğramaya karar verdik.
Ha.
Benim de başımdan geçti. Zordur boşanma süreci.
Yok. Biz boşanmıyoruz.
Afiyet olsun Melek ablacığım.
Sağ ol.
Siz yanlış duymuşsunuz sanırım. Hülya da sizinle kafeye gelmez herhalde. Siz zaten yerini biliyorsunuz.
Özür dilerim. Birkaç keredir istemeden de olsa özel sorunlarınıza şahit oluyorum. Ama bunu siz başlattınız. Melisa sizin yüzünüzden ailesinden bu kadar uzakta. Üstelik hasta.
Nasıl benim yüzümden, bana bir anlatır mısın? Benim onu işe almak haricinde bir hatam olduğunu düşünmüyorum. Hasta olması ona pervasız olma hakkını vermiyor.
Bakın Kerim Bey, kimse, hele o yaşta genç bir kız, bir umudu olmadan tek başına o kadar yanıp tutuşmaz.
<laughs> Ya bu sizde genetik herhalde. Baksana sen bu yaşta bir erkek olarak bunu beceriyorsun. Buyurun. Hadi bakalım. Hanımlar, bu adam bir daha bu eve girmeyecek. Eğer girerse sizin de başınız derde girer. Melek, sen de bir an önce toparlan, kendine gel. Elindeyse tabii. Eğer değilse seni tedavi ettirelim.
Memo'nun eşyaları hazır. Ayşe'cim yardım et, şunu giydirelim hemen. Annem. Aşkım gel. Evet. Gel bakalım annem. Buyur babası.
Gel oğlum. Gel bakalım.
Hazer Bey nerede?
Gitti. Hülya, bundan sonra Hazer Bey'in sana selam bile vereceğini sanmıyorum.